11 Mayıs günü Jüpiter Koç burcuna geçecek. Jüpiter biliyorsunuz ki balık seyrinde uzun bir süredir devam ediyordu. Jüpiter balıktayken kendini iyi hissettiği bir alandaydı. Hayatımızda güzel ruhsal uyanışlar meydana getirdi. Birçok şeyin sebebini anladık. Neyi neden yaptığımızı ya da neden yapamadığımızı keşfettik aslında. Birçok kişi aşkı buldu, şansı buldu. Güzel kavuşumlar gerçekleşti gökyüzünde. Şu anda da Jüpiter ateş elementi olan Koç burcuna geçmeye hazırlanıyor. 11 Mayıs'ta Jüpiter şans gezegenimiz, bolluk ve bereket enerjisi yayan, aslında hayatımıza güzellikler getiren, bulunduğu yeri büyüten ve genişleten gezegen Jüpiter Koç burcuna geçiş sağlayacak. Bu süreç 17 Mayıs'a kadar devam edecek, 2023 yılına kadar. Yani önümüzde nereden baksanız bir yıllık bir döngü var. Zaten Jüpiter 12 yılda bir kere bulunduğu burca geri dönüyor. Şimdi Jüpiter Koç'tayken hayatımızdaki birçok şey yön değiştirecek aslında. Büyük bir zaman algısı değişimi yaşayacağız. Panik enerjisi yaratabilir öncelikle. Yani ne yapmalıyız? Ben nerede hata yapıyorum? Nasıl para kazanabilirim? Nasıl evlenebilirim? Hayatımdaki bir şeyleri nasıl değiştirebilirim? Aslında bunun peşine düşeceğiz. Jüpiter Koç'tayken cesaretimizi yükselttiği gibi panik enerjisini de çoğaltacaktır. Ama burada panik yapılacak bir durumda yok tabii ki de. Yani daha ağır olmaya çalışmalıyız. Bir şeylere emin adımlarla ilerlemeye çalışmalıyız. Cesaretimizi yükseltecek Jüpiter Koç'tayken. Biliyorsunuz Koç burcu öncülük demek, hareket etmek demek, adım atabilmek demek. Ve burada Jüpiter'in Koç seyrindeyken saldırgan tavırları ön plana getirebilir. Yani fazla fevri hareketlerde bulunabiliriz. Dilimize geleni hemen söyleyebiliriz. Ve biraz daha zaman yavaş değil, dediğim gibi hızlı ilerlemeye başlayacağından bir korku enerjisi yaratabilir. Burada korkularımızdan uzaklaşmamız gerekiyor. Yani kendi kendinizi aslında temkinleyeceksiniz. Kendi kendinizi yavaşlatmaya çalışacaksınız. Zihnimiz daha hızlı çalışmaya başlayacak 2023 Mayıs ayına kadar. Yani şöyle söyleyebilirim. Haziran ayından itibaren yaz ayı nasıl geçti? Sonbahara nasıl geldik? Sonbahar nasıl bitti? Bunu biraz anlamakta güçlük çekebiliriz. Herkes ve her şey etrafınızda hızlanıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu da özellikle bazılarımızda, yani özellikle haritasında su elementi aktif çalışan kişilerde, biraz daha yavaş toprak elementindeki kişilerde Biraz daha sıkıntı yaratabilir. Yani oradaki panik enerjisi su ve toprak elementindeki insanlarda problem yaratabilir. Ama maddi gücümüzü, geçmişteki o gücümüzü ya da işte yaptıklarımızı, yarattıklarımızı, ortaya koyduklarımızı tekrardan elde etmek isteyeceğiz ve bu yüzden de çalışmaya başlayacağız. Şimdi Jüpiter Koç enerjisindeyken abartı olacaktır bir şeyler. Aşırılığımızı arttırabilir. Yani bu yeme yeme <laughs> yemek yeme aşırılığımızı arttırabilir. İşte saldırganlığı tetikleyebilir. Aynı zamanda Jüpiter Koç döneminde, yani önümüzdeki bir yıllık döngüde dünyada ve ülkemizde liderler, siyasiler çok fazla ön plana gelecek. Koç burcu ateş elementinden bir burç olduğu için askeri konular, savaşla ilgili konular, ülkenin yönetimiyle ilgili konular, liderlik konuları aslında çok fazla ön plana gelecek ve bir şeyler artık değişmeye ve dönüşmeye başlayacak. Yani Jüpiter balık enerjisinden çıkıyor arkadaşlar. O fazla merhametli, fazla şefkatli, fazla olursa olur, olmazsa olmaz enerjimizden çıkıp bambaşka bir dünyaya aslında adım atıyor olacağız. O yüzden önümüzdeki bir yıl aslında büyük bir döngünün başlangıcı olacak. Dünya liderleri arasında ciddi bir rekabet enerjisi olacaktır. Bir kazanma enerjisi olacaktır. 2023 Ekim ayı önemli bir ay. Ülkemizde de o şekilde olacak. Birçok değişim ve dönüşüm gerçekleşecek. Fakat bunlar gerçekleşirken dediğim gibi bazı krizler, ekonomik krizler, aynı zamanda biraz daha rekabet durumu, insanların birbirine saldırması ya da yön değiştirmesi gibi konular çok fazla ortaya çıkacaktır. Sizin kişisel olarak hayatlarınızda ne yapmam lazım diyorsanız, tamam bunlar oluyor, peki ben ne yapmalıyım? Bir kere zamanı takip edebilmek çok önemli. Çünkü hızlı geçen bir zaman içine gireceğiz ve bu da sizi biraz üzebilir, yavaşlatabilir aslında. Yani 3 ay sonra, 5 ay sonra durup düşündüğünüzde ben bu zamanı neden boş geçirdim diye kendi kendinize üzülebilirsiniz. Bir şeylerin peşine düşmenizi, eski cesaretinizi, eskiden aslında yaptıklarınızı tekrardan göz önünde bulunun, bir şeylere başlamanız gerektiğini ben tavsiye ediyorum. Yani etrafınızdaki insanlar ne yapıyorsa siz de onlara biraz aslında böyle göz kulak olmanız gerekiyor. İnsanları takip edin, çevrenizi takip edin. O böyle saf, hiçbir şey yapmayan enerjiden gökyüzü diyor ki artık uzaklaş. Biliyorsunuz ki zaten 2,5 yıldır bir pandemi süreci geçirdik. Jüpiter de uzun bir süre Balık burcundaydı. Yani tabiri caizse bir uyku dönemindeydik. Bir dinlenme, bir düşünme, ruhsal bir uyanış. Ruhsal olarak biz neyiz, bu hayatta ne yapmaya geldik ya da işte benim bu dünyadaki amacım nedir? Bunların cevaplarını bulduk. Düşünebilenler buldu en azından. Şimdi de Harekete geçme zamanı. Yani gökyüzü bize ve sizlere de tabii ki de hepimiz için harekete geç diyor. Jüpiter Koç'tayken çalışkan olursak, öncü olursak, cesaretli olursak ve bunları yaparken de çevremizi kırmamayı başarırsak Jüpiter Koç döngüsünden geçerken biliyorsunuz ki şans, bolluk ve bereket enerjisi yaydığı gibi bizlere de hediyesini, mutlaka armağanını verecektir. O yüzden kötü düşünmeyelim. Umarım her şey güzel olur hepiniz için. Görüşmek üzere.